Geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Kahvaltıyı sonra kısaca.
Tam kahvaltıdan sonra şey olmaz.
Kıymetli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Türk milleti tarih sahnesine çıktığından beri hiç devletsiz kalmamış. Dolayısıyla bu milletin asırlardır, binlerce yıldır bir tarihsel devlet geleneği vardır. Bu devlet geleneği içerisinde de hep anayasal kanunlar çerçevesi içerisinde kişilerin ve kurumların görev ve vazifeleri hep belirtilmiştir kanunlar çerçevesi içerisinde. Dolayısıyla basının da, kişilerin de, kurumların da hepsinin e, yetki ve sorumlulukları kanunlar çerçevesi içerisinde belirlenmiştir. Ne basının ne de kurum ve kişilerin hürriyetleri sonsuz değildir. Herkesin sorumlulukları, idaresi e, kanunlar çerçevesinde belirtilmiştir. Ancak basının bir özelliği vardır. Basının haber alma hürriyeti hiçbir zaman engellenemez. Mahkeme kararıyla e, müdahale edilmediği müddetçe basının, biz Sayın Valim'den ve milletvekilimizden basının haber alma hürriyetine, haber alma özgürlüğüne yardımcı olmalarını diliyorum. Bundan dolayı tekrar katıldığınız için Sayın Valime, Sayın Milletvekilime ve sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum.
Sayın Valim, <clears throat> çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Ben de öncelikle e, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu güzel e, organizasyonda bizleri davet eden kıymetli başkanlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. E, on Ocak Çalışan Gazeteciler e, Günü e, münasebetiyle bugün burada birlikteyiz. Ben de bütün e, çalışan gazetecilerimizin e, gününü kutluyor, tebrik ediyorum. Tabii e, başkanlarımız gazetecilerimizin sorunlarıyla alakalı e, konulardan bahsettiler. Biz e, AK Parti iktidarı olarak yirmi yıldır e, basınımızın her zaman yanında olduk. Olmaya da tabii ki devam edeceğiz. Ama basının gerçekten e, ülke gündemi adına çok önemli görevleri ve vazifeleri var.
Biz e, basının taraf olmasına ben kesinlikle karşıyım. E, biraz evvel kıymetli başkanımız e, haber alma özgürlüğünden bahsetti. Basın tabii ki sonuna kadar haber alma özgürlüğünde sınırsız bir yetkiye sahip ama e, doğru haber kaynağı üzerinden vatandaşımızı bilgilendirme adına e, doğru haberlerin yapılması da ülkemiz adına gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Son süreçte sizler de takip ediyorsunuz. Bütün Türkiye'de yalan, iftira ve algı üzere bir operasyon yapılıyor. Ben kıymetli gazeteci arkadaşlarıma buna alet olmamalarını özellikle e, buradan vurguluyorum, rica ediyorum. Bu çok önemli.
Bu güzel kahvaltı programında sizlerle beraber olmaktan ben de mutluluğumu ifade ederek başlamak istiyorum e, konuşmama. Şunu söylemek istiyoruz. Bizler toplumun kalkınması, gelişmesi noktasında her birimizin ayrı görevler olan, ayrı noktaları da faaliyet üreten kişileriz. Bizlerin ayrı sorumlulukları, çalışan gazetecilerimizin ayrı sorumlulukları, basınımızın ayrı sorumlulukları var. Burada basının önemini ben bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. Özellikle vatandaşlarımızın doğru haber alma, kaynağından haber alma ve bilgilendirilmesi noktasında önemi yadsınamaz. Özellikle e, önemli konularda bas-, e, vatandaşlarımızın bilgilendirilmesi gereken, aydınlatılması gereken noktalarda hem zamanında, vaktinde hem de doğru haber yapılması son derece önemli. Bu anlamda biz de basınımızın bu gayretlerini, bu çabalarını Kırşehir ölçeğinde e, tebrik ediyoruz. Kırşehir için vazgeçilmez e, kurumlarımız. Biz de inşallah e, kendilerine destek olmaya ve onların yanında olmaya e, devam edeceğiz, gayret edeceğiz. Bizler tabi bu vesileyle ben ilimizle ilgili de birkaç şey ifade etmek istiyorum. <clears throat> Şimdi Kırşehir gerçekten çok özel potansiyeli olan, tarihi geçmiş olan, kültürel değerleri olan, yetiştirmiş insanlarıyla birlikte, değerleriyle birlikte Türkiye'de müstesna illerden bir tanesi. Dolayısıyla çok özel bir şehir olduğunu değerlendiriyorum. Geldiğimiz noktada çok önemli işler yapılmış durumda. Bunun için de geçmiş dönem valilerimize, milletvekillerimize ve siyasilerimize, bütün toplumun e, kademelerine teşekkürü bir borç biliyoruz. Bunda basınımızın da emeği çok büyük. Onlar da bu işin destekçisi ve tanıtımı noktasında özel gayret gösteriyorlar. Bizler de bu saatten sonra Kırşehir'in gelişmesi için, kalkınması için inşallah kendimizin üzerine ne düşüyorsa valilik olarak yapma gayreti içerisinde olacağız.
Yo, iyi, böyle iyi abi. İyi oldu yani.